Edinilen bilgiye göre Roman vatandaşların yaşadığı İbrahimce Mahallesi'nin Çerkez mevkiinde aralarında aylardır husumet olan iki grup arasında çıkan sözlü kavgada silahlar çekildi.
Yok sorar da polislerden izin aldık.
Çıkan çatışmada bir tabancadan çıkan kurşunlar Pınar Demirci, Yüksel Demirci, Hasan Demirci, Sabri Kalay ve Edremit Roman Kültürünü Yaşatma ve Yardımlaşma Derneği Başkanı Tufan Zımba'yı yaraladı.
Bu olay bayağıdır sürüyordur yani. Olay bayağı yaklaşık 3 ay 4 aydan beri bu olay birbirine sıkıntı yaşıyorlar.
Eski husumet vardı, öyle mi?
Evet, eski husumet vardı.
Yaralılar özel araçlar ve ambulanslarla ilçedeki özel devlet hastanelerine kaldırıldı. Ağır yaralı olarak özel hastanede tedavi altına alınan Pınar Demirci'nin yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybettiği öğrenildi. Yaralıların ve ölen şahsın yakınları da özel hastane binasının önünde toplandı. Mahalledeki Çerkez mevkiine çok sayıda polis ekibi sevk edilirken öfkeli yaralı yakınları zaman zaman taşkınlık yaptı ve duruma isyan etti. Sıkı güvenlik önlemlerinin devam ettiği mahalledeki gerginlik devam ederken güvenlik ekipleri de yoğun çaba harcadı.